Değerli arkadaşlar, bugün Enam suresinin yüz kırk üçüncü ve yüz kırk dördüncü ayetlerini analiz edeceğiz. Bu ayetlerde Cenab-ı Allah'ın çok ciddi bir matematik hatası yaptığını görüyoruz. İlk önce ayetimizi okuyalım, daha sonra analizine ve zaman kalırsa tefsir açıklamalarına da kısaca giriş yaparız. Ayette şöyle deniliyor. Allah sekiz çift hayvan yaratmıştır. Koyundan iki ve keçiden iki. Sonra devamında burada farklı bir meseleden bahsediliyor. De ki iki erkeği mi yoksa iki dişi mi veya o iki dişinin rahimlerinde bulunan yavruları mı haram kılmıştır vesaire diye devam ediyor. Ondan sonra deveden iki, sığırdan iki yaratmıştır diyerek burada dört çift hayvan sayıyor. Devamında yine de ki iki erkeği mi yoksa iki dişi mi veya o iki dişinin rahimlerinde bulunan yavruları mı haram kılmıştır deniliyor. Yani değerli arkadaşlar, ayetin başında sekiz çift hayvan yarattık denildiği halde ayette sadece dört çift hayvan sayılıyor. Bu dört çift hayvanımız koyun çifti, keçi çifti, deve çifti ve de sığır çifti. Oysa sekiz çift hayvan yarattık denildiğine göre burada sekiz çift hayvanın zikredilmesi gerekiyor, öyle değil mi? Koyundan iki, keçiden iki, deveden iki, sığırdan iki denildikten sonra atıyorum diğer çiftlik hayvanlarından mesela tavuktan iki, kazdan iki veya geyikten iki, bilmem neden iki diyerek sekize tamamlanması gerekiyor. Fakat burada sayıların birbirine karıştırıldığını görüyoruz. Çift denildiği halde sanki çiftlerin her biri çift oluyormuş gibi sadece dört çift zikrediliyor ve matematiksel ciddi bir hata yapılıyor. Şimdi bu ayeti kıvırmak için farklı teknikler geliştirilebilir. Ayetin daha önce eleştirildiğini de görmedim. Daha önce ben kanalımda eleştirmiştim. Bu ayetle ilgili bir yayın yapmıştım ama o yayın daha yüzeysel olmuştu. Tefsire vesaire girmemiştik. Ayetteki bu çift kelimesinin hangi manalara gelebileceği üzerinde durmamıştık. Kısa bir şekilde analiz yapmıştım. Daha önce de bu ayetteki çelişkiye değinen hiçbir yayıncıyı, yayıncıyı geçtim, herhangi bir din eleştirmenini görmedim ben. Mesela Turan Dursun'un ansiklopedisinden okuyorum şu anda bu kısmı. O da burada bu ayeti veriyor. Ayeti verdikten sonra buradaki bu çelişkiye değinmiyor. Yani burada çelişki olduğunu beyan etmiyor. Belki de çelişki olduğunu fark edemiyor, göremiyor. Arif Tekin'de olsun, diğer farklı birçok eleştirmenin kitaplarının neredeyse tamamını okudum ben. Bu ayetin eleştirildiğini görmedim. Çoğu kişi çelişkiyi dahi fark edemiyor. Her neyse değerli arkadaşlar, şimdi burada ayeti nasıl kıvırabilirler? O konuyla alakalı kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Esasında kıvıramazlar ama kıvırmaya teşebbüs edebilecekleri şöyle bir husus var. Şimdi burada ayetin başında da okuduğumuz gibi sekiz çift ifadesi var, öyle değil mi? Buradaki çift ifadesi ezvaç kelimesiyle ayette telaffuz ediliyor, kullanılıyor. Ezvaç çiftler, karı kocalar manasına geliyor. Zevç, tek olarak düşünürsek zevci, bu koca, karı anlamlarına geliyor.
Ama ezvaç olarak ayetteki gibi kullanıldığında bu çoğul olarak kullanılıyor. Çiftler, karı kocalar, eşleme manalarına geliyor. Yani değerli arkadaşlar, kıvırmaya çalışacak olan bazı akl evveller burada efendim işte zevç kelimesi var. Bu da eş manasına gelir. Haliyle ayette Cenab-ı Allah sekiz eş hayvan yaratmıştır. Bundan bahsediyor. sekiz eş de dört çiftin her birisi birbiriyle eş olduğu için topladığımızda dört çiftin her ikisini sekiz eder. Burada da eşten bahsediliyor şeklinde kıvırmaya çalışabilirler. Ki bu çok komik bir kıvırma tekniği olur. Neden? Çünkü şayet eş olarak çevirmeye çalışırsanız sekiz eş grubu, sekiz karı koca grubu olarak bunu çevirmek zorundasınız. Yani ayeti bu şekilde kıvıramıyoruz. sekiz çift, sekiz karı koca grubundan bahsediliyor. Fakat ayette sadece dört karı koca grubu, çift grubu belirtiliyor. Bunlar da koyun, keçi, deve ve sığır. Peki geri kalan dört çift nerede? Cenab-ı Allah geriye kalan dört çifti unutmuş mu? Yoksa Kur'an'ı oluşturanlar insanlar olduğu için burada hatalı bir ifade kullanılarak sekiz çift denilip daha sonrasında sadece dört çift mi sayılmış? Yani çiftlerle tekil bireyler burada birbirine mi karıştırılmış? Şayet insanlar tarafından oluşturulduysa bu tarz hataların meydana gelmesi gayet doğal. Buna sürekli bu kanalda değiniyorum ve Kur'an da bize göre, aklı başındaki her insana göre insan eseri olduğu için bu tarz hatalar gayet makuldür. Ama Kur'an'ın Tanrı eseri olduğunda ısrarcı olursanız bu çelişkilerin içinden çıkamazsınız sevgili müminler. Evirirsiniz, çevirirsiniz, kıvırmaya çalışırsınız ama kıvırmaya çalıştıkça elinize yüzünüze bulaştırmaktan başka bir şey elde edemezsiniz. Şimdi kısaca bir de tefsir açıklamalarına bakalım. Kurtubi şöyle açıklıyor. Ayetin nüzül sebebi ve çift kelimesinin anlamı. Yüce Allah'ın sekiz çift, bakın Kurtubi de sekiz çift diyor. sekiz eş demiyor. sekiz karı koca grubu yani sekiz çift demek zorunda. Başka bir manası yok. sekiz çift ayetindeki sekiz kelimesi mahzuf bir fiil ile nasbedilmiştir vesaire. Burada dil bilgisi kaidelerine yer veriliyor. Buraları geçelim. Yani bu sekiz çift kelimesi şu şekilde nasbedilmiş. Sadece yük taşıyacak, döşek taşıyacak olanlardan sekiz çift denilmek istendi. Çünkü ayette hayvanlardan sekiz çift yarattık deniliyor ya. Oysa hayvanların sayısı doğada yani sekiz çiftten çok daha fazla. Dolayısıyla bu açıdan da çelişki oluyor ayette. Bunlar efendim işte biz şu şekilde hasbediyoruz, bilmem ne yapıyoruz diyerek kıvırarak ayeti kurtarmaya çalışıyorlar. Bazı dil bilgisi kaideleriyle ki ben bu dil bilgisi kaidelerinin çoğunun Kur'an'daki hataları kotarabilmek için sonradan üretildiğini bu kanalda yine işlemiştim. İlahiyat makaleleriyle nahiv olsun, sarf olsun, belagat olsun, bilmem farklı farklı ilim dalları olsun, bunların Kur'an'ın hatalarını ortadan kaldırıp Kur'an'ı koruyabilmek için sonradan üretildiği Bariz bir şekilde o ilahiyat makalelerinde açıklanıyor. Yani burada ayeti şu şekilde nasbettik diyor ya, bu da geçersiz. Ama bugün konumuz o değil. Bunu kabul edelim. Tamam. Burada sadece yük taşıyacak hayvanlardan bahsedilmiş olsun ki dünyadaki yük taşıyacak hayvan sayısı zaten sekizden çok daha fazla. Bunlar belki Orta Doğu'da o dönemler sekiz çift yük taşıyacak hayvan tanıyorlar ama dünyanın tamamına baktığımızda bugün bunların sayısının çok daha fazla olduğunu biliyoruz. Bu açıdan da zaten çelişkili. Her neyse, Ahşef bin Süleyman şöyle demiş. Bu yiyiniz mukadder fiiliyle nasbedilmiştir. Yani sekiz çiftin etlerini yiyiniz. Dolayısıyla bu da et yenilebilen hayvanların kastedildiğini belirtir diye burada ifade edilmiş. Vesaire geçiyoruz. Ayet-i Kerime Malik bin Avf ve arkadaşları hakkında nazil olmuştur. Onların şu davarların karınlarındaki yavrular yalnız erkeklerimize helal, kadınlarımıza haramdır demeleri dolayısıyla. Demek ki o yüzden ayette ilk önce iki çifti sayıyor. Sonra efendim bunlar size haram mıdır değil midir diye farklı bir konuya giriliyor demiştim ya, o konuda ayetin iniş sebebiyle ilgiliymiş. Geçiyoruz. Çift anlamına gelen zevç kelimesi tek anlamına gelen ferdin zıttıdır. Ezvaçsa çiftler demektir. sekiz çift denildiği için sekiz ayrı çift manasına gelir şeklinde açıklamıştım. Burada Kurtubi benim dediklerimi onaylamış, tek manasına gelen ifadenin fert olduğunu, zevcin ise onun zıttı olduğunu belirtmiş. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, ayetteki sekiz çift ifadesi doğrudan sekiz çift hayvan anlamına geliyor. Oysa ayette sadece dört tanesi zikrediliyor ve burada çok ciddi bir matematiksel hata yapılıyor. Bunu Kurtubi de onaylıyor. Tabi bu şekilde demiyor ama yaptığı açıklama bunu onaylamış oluyor. Devam ediyor. Mesela çift ya da tek denildiği gibi yine aynı anlamlarda olmak üzere de denilir. Buna göre Yüce Allah'ın sekiz çift demesi sekiz tek demektir. Araplara göre bir başka teke ihtiyacı bulunan her bir tek şeye tek başına dahi olsa zevç denilir. He, bakın şimdi Kurtubi ayeti kıvırmaya başladı. Diyor ki sekiz çift sekiz tek demektir. Araplara göre bir başka teke ihtiyacı bulunan her bir tek şeye zevç denilir. İyi de daha iki satır önce zevç kelimesinin çift manasına geldiğini kendin beyan ediyordun. Hatta tekin zıttıdır diyerek fert kelimesinden de örnek veriyordun. Peki şimdi ne oldu da bu sekiz çift sekiz teke dönüştü? Çünkü dönüştürülmezse ayette ciddi bir matematiksel hataya ve çelişkiye rastlamış olacağız. Kurtubi de bunu gördüğü için burada ayeti bu yönüyle kıvırmaya çalışıyor. Oysa ayette sekiz tek, sekiz eş anlamında sekiz zevç ifadesi kullanılmıyor. Ezvaç ifadesi kullanılıyor. Bu da söylediğim gibi çiftler, karı kocalar manasına geliyor. Bu da sekiz çift, sekiz karı koca anlamını ifade eder.
Dolayısıyla bu kıvırma tekniği maalesef geçerli değildir. O bakımdan kocaya zevç denildiği gibi hanıma da zevç denilir. Evet, çiftlerden her birisine zevç denilebiliyor çiftin birisi olduğu için, ama bu çifti de ifade ediyor. Yani o çiftin birisi olmuş oluyor fakat çiftin parçası olmuş oluyor aynı zamanda. Karı kocalar manasına geliyor. Fakat burada Kurtubi tekil manayla kurtarmaya çalışıyor. Biliyorum çok fazla telaffuz ettim ama çelişkiyi nasıl kıvırmaya çalıştıklarını görmenizi istiyorum. O yüzden bu kadar tekrar ediyorum. Kusura bakmayın. Çünkü bazı insanlar anlamıyorlar. Üzerinde ısrarla durmamız gerekiyor. Mesela o ikisi iki çifttir. Yani iki tek olup beraber çifttirler. Ve iki çifttir de denilir. Tıpkı ikisi de birbirine eşittir olduğu gibi. Mesela bir erkek bir dişiyi kastetmek üzere iki çift güvercin aldım demek de böyledir. Burada videoyu bölerek kısa bir açıklama eklemek istiyorum. Kurtubi'nin bu ifadesinden sonra ben bu bir çift güvercin ifadesinin tek bir çift güvercin anlamına mı yoksa iki çift güvercin anlamına mı geldiğini bayağı bir araştırdım. İnternette bu konuyla ilgili sorgulamalar yaptım. Üzgünüm ama karşıma tek bir tane bile iki çift güvercin ifadesinin bir çift güvercini ifade etmek için kullanıldığına dair emare çıkmadı. Çoğu kişi bir çift güvercin aldım şeklinde bunu ifade etmiş. Hatta bizim bu konuyla alakalı yerel halk türkülerimiz var, şarkılarımız var. Onlarda bile bir çift güvercin olsam falan diye söyleniyor bu. Ondan sonra daha derin araştırmalar yaptım. Bir tane haber gördüm. Milliyet'te çıkmış. İki çift güvercin on iki bin liraya satıldı şeklinde. Hah dedim, Kurtubi'yi destekleyebilecek bir doneye ulaştık sanırım ama ne yazık ki üzgünüm. O haberde de iki çift güvercin denilerek bildiğin iki çift güvercinden bahsedilmiş değerli arkadaşlar. Ekrana veriyorum görüntülerini ve burada bir çift güvercinin altı bin liraya, iki çift güvercinin yani toplam dört güvercinin on iki bin liraya satıldığından bahsediliyor ve güvercinlerin resmi de haberde verilmiş. Yani iki çift güvercin ifadesi bizde, Türklerde iki çift güvercin olarak kullanılıyor. Yani iki çift güvercin denildiğinde iki eşten oluşan tek bir güvercin çifti kastedilmiyor. Böyle bir şey yok. Yani bunun örneğini hiç görmedim ben. Dolayısıyla Kurtubi burada epey bir kıvırıyor. Efendim işte Araplarda böyle manaya gelebiliyor vesaire diyor da biz Arap değiliz birincisi. Şayet bu anlamı kabul ediyorsanız o halde bu kitabın sadece Araplara hitap ettiği gerçeğini de kabul etmek zorundasınız. Biz her zaman ne diyoruz? Bu kitap Araplara inmiştir. Sadece Arapları bağlar. Hatta Arapların hepsini değil, lokal bir bölgesini, Mekke ve çevresini, Kureyş kabilesini kapsar. Onun dışında dünyadaki diğer insanları alakadar etmez. Onlara hitap etmez. Onlarla ilgili değildir. Bunu sürekli söylüyoruz, öyle değil mi? Kur'an da bunu yüzlerce ayetle tasdik ediyor. Biz bunu Arapça indirdik ki iyice anlayasınız. Pürüzsüz bir Arapça indirdik ki siz Arap olduğunuz için gayet net bir şekilde anlayın. İçinde Arap deyimleri var. Sadece Arapların anlayabileceği. Bizler anlayamıyoruz.
Dolayısıyla bu kitabın Araplara hitap ettiği zaten bir gerçek. Haliyle sen buradan efendim işte Araplarda şöyle anlaşılıyor, o yüzden bu bu manaya gelir diyerek bunu Türklere yamayamazsın. Çünkü Türkler bunu okuduğunda bu manaya gelmediğini kendi dillerinde, kendi dil kullanımlarında anlayacaktır. Yani bunu bu şekilde anlayacak. Sen de hiçbir Türk'e efendim işte Araplar da bu şekilde diyemezsin. Çünkü Kur'an apaçıktır. Türkiye'de, Japon'a da, Koreli'ye de açık şekilde ifade etmek zorundadır ayetleri. Biz dili öğrenmek zorunda değiliz. Arapmış gibi davranmak zorunda da değiliz. Arap kültürünü öğrenmek zorunda da değiliz. Şayet bu Tanrıysa, bu kitap onun eseri ise bütün insanlara anlayacağı bir şekilde açıklamak zorunda. Bu kısa bilgi eklemesini yapmak istedim değerli arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Nereye bakarsanız bakın, çiftin anlamına bakın. İster internetten girip bakın Türkçe olarak veyahut tevakku sözlük var. Kur'an'daki kelimelerin anlamları üzerine en kullanışlı sözlüklerden birisidir. İsterseniz oraya bakın. Orada da hem zevcin tek bir çift, yani bir karı koca anlamına geldiğini göreceksiniz. Hem de Türkçe anlamında çiftin iki hayvandan, iki eş olan hayvandan veya insandan bahsettiğini görmüş olacaksınız. Anlamının bu olduğunu görmüş olacaksınız. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, burada çok çok zorlama bir yöntemle ayet kurtarılmaya çalışılıyor. sekiz çift ifadesi sekiz karı kocayı, sekiz eş grubunu ifade eder. Bu her yerde bu şekilde kullanılır. Kur'an da herkesin anlayacağı şekilde apaçık bir şekilde ifade edilmek zorunda olan bir kitap olduğu için efendim bu aslında şu anlamda da kullanılıyor ama şöyle bir anlamı da olabilir. Öyle bir anlamı olduğu gibi bir de şöyle bir anlam vardır denilebilecek bu şekilde üç beş farklı görüşle kafaların bulamaç edileceği bir kitap değildir. Haliyle burada Allah'ın net olması gerekir ve bu netlik de bize burada çelişki olduğunu ifade ediyor. sekiz çift deniliyor fakat dört çift sayılıyor. Geriye kalan dört çift ya unutuluyor ya da Cenab-ı Allah sayıları birbirine karıştırıyor. Çiftlerle tekleri aynı şey zannediyor. Ki bir tanrının böyle bir hata yapması, hata yapmayı geçtim böyle karışık bulamaç bir şekilde kimsenin net olarak anlayamayacağı ifadeler kullanması söz konusu olmadığı için bu doğrudan insanlar tarafından üretilmiş bir ayettir. Hem çelişkisel açıdan hem mananın düzgün şekilde ifade edilememesi, Kurtubi'nin anlattığı hikayeyi baz alırsak efendim işte şu manaya da gelir bu manaya, düzgün bir ifade biçiminin kullanılamamasından ötürü insan eseridir. Bu da Kur'an'ın insanlar tarafından üretildiğinin bariz kanıtlarından bir diğeridir. Evet, bugün bu hususun üzerinde durdum kısaca. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.